Maşallah size ya, çok yakışıyorsunuz. Asuman'la Ramazan değil mi? Ta bizim köyde bile sizi konuşuyorlar biliyorsunuz mu? Yani sizin bu kavganızın sebebi tamamen gerginlikten. Üzerinizde stres var. Hem ne olacak ki sanki? Birinizin hassasiyeti var, öteki de yardım olsun istemiş. Yarın arayıp iptal edersiniz, olur biter. Dünyada ne dertler var biliyor musunuz? Ailesini yuvasını kaybeden var. İstemediği halde evlendirilenler var. Ama insan bir şekilde yaşayıp gidiyor. Ya sizinki ne ki tuzu biberi. Ya hadi hadi barışın. İnsanlar sizi bekliyor.
Özür dilerim. Ben yarın arar iptal ederim, olur mu?
Tamam, ben de özür dilerim. Böyle stresle, sıkıntıyla söyledim. Biraz sert çıktım. Kusura bakma.
Olsun. Bu da nazar boncuğumuz olsun.
Ve karşınızda gelinle damat.
İnsan hayatı boyunca hep hayaller kurar durur. Kim yazar olmak ister, kendini böyle tanımlamak, böyle tamamlamak ister. Kimi sığamaz bentlerine, daha büyük dağları, kayaları aşmak ister. Kimi yıllarca aradığı mutluluğu bulduğunda onu kaybetmemek ister. Kimi anasını arar, kimi evladını. Bu hayatta insanlar hep bir şey arar. Ben de hep teli duvaklı gelin olmanın hayalini kurdum. Aslında çok küçüktü isteklerim. Ama şimdi elimde olana yetinmeyi öğrendim. Ben Mihriban. Hiçbir zaman yakınan, mızmızlanan olmadım bu hayatta. Hep koştum, hep önüme baktım. Belki de beni ayakta tutan buydu. Onca acıya, onca derde katlanmamı sağlayan buydu. Şimdi de üstesinden geleceğim. Rıfat'ın elinden tutacağım yuvamı hiçbir zaman kaybetmemek için. Vesselam.